Turgut, İsviçre'yi gezerken buralar ne kadar güzel demiştik. Biz Kastamonu'nun köylerini görmemişiz daha o zaman onları söylerken. Muhteşem bir doğa var, farkında mısın?
Slovenya'nın Bled Gölü'ne benziyor.
Değil mi? Yani evet. Türkiye'yi 8 bitti, bu 9. turumuz. Bu kadar zaman içerisinde. Türkiye'de il olarak görmediğimiz Ağrı 1, Van 2, Hakkari 3, Tunceli 4 ilimiz kaldı. Bunun civarlarını gördük ama tam anlamıyla hani biz görmek demek gitmek demek değil. Biz orada yaşamadıktan sonra onu görmek olarak kabul etmiyoruz. O yüzden oralarda yaşamadık henüz. Kısmetse bu sene sonbaharda oralarda yaşayacağız. Bunun dışında da Avrupa'da Yunanistan, Bulgaristan, Hırvatistan, Sırbistan, Makedonya, burada Macaristan, Macaristan'dan sonra Fransa, İsviçre, Fransa'dan aşağı İtalya'ya tekrar indik. Bütün Avrupa'yı gezdik. 2 yıl önce, bu pandemi çıkmadan önceki programımız Norveç'te. İsveç, Norveç, Danimarka'da bizim hacıların tabiri caizse benzetmek gibi olamaz tabii ama Nordkap'a karavancının hacısı derler. Yani her karavancının bütün hedefi Nordkap'a gitmektir. Kuzey Buz Denizi'ne ayağını sokmaktır. Herkes bunu ister, bunu yapmak ister. Bizim programımız hazır. 1,5 yıl gibi bir çalışma sürem oldu. Norveç rotası hazır şu anda. Ama işte pandemi müsaade etmedi. Kısmetse seneye, önümüzdeki sene bu hastalık biterse hedefimiz Norveç ve İskandinav ülkeleri kaldı. Ondan sonrasında düşünürüz artık. Belki bir Çin'e kadar Tibet üzerinden gideriz. <laughs> Kısmet olursa. Ayaklarımızı mayalıyoruz. İsviçre'de giderken hatırlıyor musun? Önümüze süt kamyonunu görünce koştura koştura arabayla arkasından gittik. Bir kere mutlu oluyorsunuz. Çünkü insanın psikolojik olarak insanı rahatlatan renk mavi ve yeşil. Genelde mimarlar bile evlerinin dizaynında bunu kullanırlar duvarlarında. Mavi ferahlık verir, rahat uyumayı sağlar. Yeşil insana huzur verir. Biz daimi olarak bu renklerin içerisindeyiz. Şimdi 10 metrekare, 15 metrekarelik herkesin şeyine bu gelir aklına, bir yerde yaşıyorsunuz. Hayır, biz 15 metrekarelik bir yerde uyuyoruz sadece. Yaşamıyoruz. Çünkü bizim hayatımız hep karavanımızın dışında, bulunduğumuz yerde geçer. Yazın çok sıcakta yaylaya çıkarsınız, yeşille bütünleşirsiniz. Baharda ve sonbaharda tercihimiz genellikle doğal milli parklar, Buralarda serin serin yaylaları gezersiniz. Yani arabanın içinde kesinlikle yaşamıyoruz. Özellikle bayanlara sesleniyorum ben. Karavanda yaşamak çok kolay. Sağ elinizi uzatın gardırobu, sol elinizi uzatın buzdolabı. En az yılın 8 ayı biz karavanda yaşıyoruz. Geziyoruz. Ama şu var, sallapati gezme gibi bir gezme söz konusu değil. Ha buradan çıkayım neresi olursa o gezmek değil. Ben bir program yapıyorum. Co-pilot benim. Bu programda kalacağımız yerleri koordinat sistemi çalışıyorum. Nokta atışı gidiyoruz. Hiçbir yerde zorluk çekmiyoruz. Kesinlikle eşim arabayı kullanıyor. Arabanın bütün dış işlerinden o sorumlu. Yakıtından, teknik bakımından o sorumlu. Gezi planlamasından, yemekten ben sorumlu.
Yardım edeyim çevirmeye. Şimdi karavancının normal günlük 50 kilometre yorulmaması için yol gitmesini tavsiye ederim ben. Ve planlı bir şekilde gideceği bir yeri daha önceden planlı bir şekilde yol alırsa hem konaklama bakımından bir sıkıntısı çıkmaz, hem kendisi yorulmaz. Doğayı gezmesi için kendisine daha çok vakit ayırır. Yani gününü yolda geçirmez programlı gittiği zaman.
Evet arkadaşlar, kahvemiz olurken burada naçizane bizim Avrupa'da gezdiğimiz bütün ülkeler. Slovenya, Almanya, İtalya, Macaristan, Avusturya, Bulgaristan, Sırbistan, Hırvatistan, Makedonya.
Doğayı sevsin gençlerimiz, doğamıza sahip çıksın. Çünkü biz doğamıza sahip çıkmazsak kaybeden biz olacağız.